Rayiç bedel güncellemesi sonrası bazı mülk sahipleri iki bin yirmi altı yılında ciddi vergilerle karşı karşıya kalacak. Nasıl olacak? Diyelim ki kişi iki bin yirmi beş yılının Ocak ayında bir mülkü aldı ve rayiç bedel olarak beş yüz bin lira görünüyor ve mülk sahibi beş yüz bin lira olarak göstermek istedi. Ama normalde ederi on milyon gibi bir tutar. Son zamanlarda zaten rayiç bedeller yirmi kata otuz kata varan oranlarda artış gösterdi. Bazı bölgelerde tabii ki normal olması gerekenin üstüne çıkmış olabilir. Ama bazı bölgelerde o kadar düşüktü ki normal fiyatlara gelmiş olmuş oldu. Bu da ne demek oluyor? Diyelim ki yirmi katına çıkmış olsun, beş yüz bin lira olan mülk on milyon olarak iki bin yirmi altı yılında görünüyor. Mülk sahibi iki bin yirmi altı yılında bu mülkü satmaya karar verdiği zaman minimum on milyon olarak göstermek durumunda kalacak. Bu da beş yüz bin liraya aldığı mülkü on milyona sattığı bir tabloyu ortaya çıkartıyor. Bu tablonun sonucunda da mülk sahibine en az üç milyon olmak üzere bir değer artış vergisi yükümlülüğü getiriyor.